Merhaba gençler, merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün çok uzun zamandır analizini yapmadığımız L R C coin analizi yapacağım. Evet, piyasa çok ilginç bir şekilde gidiyor. Ee, daha önceden programladığımız, e, deklar ettiğimiz hiçbir şey rayında gitmiyor. Özellikle Fed'in yaptıkları. Neyse, onu ayrı bir yerde tutalım. Şimdi üç farklı senaryo ben ortaya koyuyorum. Bunlar elli günlük, iki tanesi elli günlük, bir tanesi yirmi altı günlük ötelenmiş hareketler. Ancak L R C'ye baktığımızda L R C iyi gitmiyor arkadaşlar. Onu ifade edelim. Ve, e, daha da düşecek gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde burada elli iki günlük ortalama harekete baktığımızda düz bir düzlem içinde olduğunu görüyorum. otuz bir Mayıs'tan sonra sert düşüşler gelme olasılığı var ki bu dört Haziran'a kadar devam edecek. dört Haziran'dan sonra da devam etme olasılığı var. Bu arada düşüşlerin devam edeceğini söyleyeyim. Çok geniş ve kalın bir, e, kırmızı bulutun altında seyrediyoruz. beş milyon üç yüz yirmi bin adetlik hacim var arkadaşlar. Ortalamamız dokuz milyon yüz on beş bin adet. yirmi bir günlüğün ortalaması. Kijun-sen seviyemiz, yani temel alınması gereken seviye iki bin beş yüz yirmi beştir. Yani bu seviyenin altındaki hareketler bize düşen trend içinde olduğumuzu gösterir. yirmi altı barlık ötelenmiş hareketi size burada anlattık. Geçelim R S I'ye. on beş dakikalıkta long basılmış ancak çok güçlü değil ve ancak yüzde bir nokta altmış beş çıkarabilmiş. Diğer zaman dilimlerinde özellikle dört saatlikte otuz bir gibi dip seviyeleri gösteriyor. Bakın burada gizli bir, e, ayı formasyonu oluştuğunu gösteriyor. Bu on iki Mayıs gibi sonlandığını gösteriyor ama buradaki R S I seviyelerine baktığımızda bir saatlik, dört saatlik ve bir günlükte R S I seviyeleri çok düşük. Zaten on dört günlük geriye baktığımızda ortalamanın kırk nokta elli olduğunu görüyorum. Bu da yukarıya taşıyabilecek bir gücünün olmadığını gösteriyor. Momentum seviyesinin eksi altı nokta on beş olduğunu görüyoruz. Sıfırın altındaki tüm hareketler negatif hareketlerdir. Burada da bir güç yok. Momentum hareketi güçlü değilse yukarıya çıkış beklemek çok mantıklı olmaz.
Ee, burada alt kanala kadar temas etmiş, teğet geçmiş diyebiliriz. Şu anda orta kanalda karar verme bölgesinde e, çok net hareketler yapmıyor. Ama büyüttüğümüzde gördük ki burada ikili tepe formasyonu oluşmuş e, ve bir V hareketi çizerek e, dün ve bugün yukarı yönlü bir hareket etmiş görünüyor. Ama bu hareketler çok güçlü değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Buradaki bahsetmiş olduğumuz F M I para akış indeksi, yani yönünü bize söyler. Hangi yöne gidecek? Aşağı yöne mi gidecek, yukarıya mı gidecek, yoksa para akışı durmuş mu e, gibi bir takım bilgileri buradan alıyoruz. Momentum'da buradaki para akışının gücünü ölçüyoruz ki burada para akışı yukarı yönlü olsa da çok güçlü değil. Yani her an R S I on beş dakikalık negatife dönüşür gibi hareket ediyor. Ancak buradaki grafiğe baktığımızda buradaki iş biraz daha e, iyi değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok dikkat edelim. Şimdi önümüzdeki günlerde bu da elli günlük ötelenmiş hareket. Fibonacci destekli. Şimdi öncelikle e, burada aşağı yönlü bir hareket gelecek. on dört Mayıs'ta seviye iki bin dört yüz on bir olma ihtimali var. Sonra dik bir çıkışımız var arkadaşlar. Hemen on beş Mayıs'ta iki bin altı yüz yetmiş beşi görüyoruz. Burada bir ikili tepe formasyonu oluşuyor. Özellikle ikinci tepe çok yüksek. Çok yüksek ikinci tepelerin düşüşü çok sert olur. Burada da aynı şey olacak. on altı Mayıs'ta ikili tepenin orta bölgesi olan seviye sıfır nokta iki bin beş yüz doksan yedi civarı ve ikinci tepeye geldiğimizde iki bin yedi yüz altmış altı. Bu seviyelerden aşağıya çok sert düşüşler gelme ihtimali var. Ee, bayağıca bir sert düşüş oluşacak ki Fibonacci seviyesinin e, alt kanalı olan seviyeleri bile kırıp aşağı inecek ki bu nokta sıfır nokta iki bin iki yüzdür. Ben buradaki seviyeyi vermeyeyim. Rakam vermeyeyim. Rakamı görüyorum ama e, çok aşağılarda hareket var. Özellikle Mayıs ayının son günlerinde, ama şöyle söyleyelim, yirmi altı Mayıs'tan sonra bir yukarı hareket yapacak ama şu andaki seviyelerin çok çok altında kalacak. Ondan sonra bu hareketten sonra tekrar aşağı yönlü hareketler var.
Haziran ayı da L R C için çok iyi geçecek gibi görünmüyor. Ancak yirmi üç Haziran'da bir tepki alsa da bu tepki çok, e, güçlü olmayacak. Burada görünen bu arkadaşlar. Ve gördüğünüz buradaki S S L çizgisi, kırmızı çizgi trendin yönünü gösterir. Buradaki bulunduğu bölgelerde Fibonacci seviyeleridir. E, bulunduğu yer itibariyle şunu söyleyeyim. Eğer iki bin üç yüz yirmiden tepki alırsa düştüğü zaman buradan yukarı çıkar arkadaşlar. Eğer tepki alamazsa ki alamamış gözüküyor, e, buradan maalesef, e, ciddi düşüşler yaşama olasılığı var. Volüm osilatör eksi yirmi iki, eksi on sekiz nokta yirmi iki olduğunu görüyoruz. Bu da, e, ciddi bir para kaçışının olduğunu gösteriyor. Heikin Ashi mum formasyonu bize aşağı yönlü, e, fitillerin geliştiğini gösteriyor. Bu da düşüşün devam edeceği yönünde bize bir emaredir. Trendin aşağı yönlü olduğunu gösteriyor. Dikkatli olmanızda yarar var arkadaşlar. Evet. Şimdi burada farklı bir formasyona bakalım. Burada da yine mor bir kanalımız var. Önce bir yukarıya çıkış yapacak. Bu da elli gün üzerine kurulu bir, e, senaryo. on altı Mayıs'a kadar çıkacak. Ondan sonra yine bir sert düşüş yirmi dokuz Mayıs'a kadar. Sonra dokuz Mayıs'a kadar bir çıkış ama bu arada bu burada görüldüğü gibi değil. Bakın burada ikili tepe formasyonları demin anlattığımız gibi hareketler var. Ancak bunlar, e, Elliott Wave dalgaları, e, halinde bize gösteriyor neler olabileceğini. E, dokuz Haziran'a kadar bir yükseliş, on iki Haziran'a kadar düşüş, on yedi Haziran'a kadar çıkış, yirmi beş Haziran'a kadar düşüş ve nihayetinde otuz Haziran'da bir çıkış var. Ama şu andaki seviyelerin çok altında olacağını ifade edelim. Trend tümüyle aşağı yönlü görüldüğü üzere. Şimdi görüldüğü üzere burada aşağı yönlü short hareketi çok dik inmiş. Yani şu anda short hareketi yok. Long hareketi ağır basıyor. Tabi grafiğe uygun çalışırsa dediklerimizin gerçekleşme olasılığı yüzde doksan beştir arkadaşlar. Bizi tanıyan tanır, bilen bilir. Evet, yani long hareketi burada şu anda yukarı yönlü ama çok güçlü değil. Bunu tekrarlıyorum bakın. Şimdi volatility yani oynaklık derecesine baktığımızda oynaklığın çok yüksek olmadığını görüyoruz. Buradan hafifçe orta seviyeyi yukarı yönlü kırmış. Bu iyi bir şey ama güç fazla değil.
Trend metreye baktığımızda beş parametremizin dördü kırmızı, yani olumsuz, bir tanesinin e, olumlu verdiğini görüyoruz. Burada da bir düşüş eyleminin e, oluşabileceğini bize ifade ediyor. E, Trend Wave'e baktığımızda da görüldüğü üzere düşüş lambasını yakmış ve burada da bunu sıfırın altında rahatlıkla görebiliyoruz. Tüm parametrelerini de görüyoruz arkadaşlar. Bakın, siz bile hiçbir şey bilmeseniz şuradaki şu hareketlerden anlarsınız. Yeşiller yukarıya çıkışı simgeler, kırmızı yuvarlaklar aşağı düşüşü simgeler. Bu bulut yapısı sıfır noktasının altındaysa düşüşü, burada da derinliklerini gösterir. Kaldı ki eksi on altı yetmiş beşleri görmüş. Şu anda eksi altıda, yani buralara kadar gelebilmiş, daha önce eksi on dokuzlara kadar gelmiş. Bakın şurada. Tabii gerilerde daha büyük düşüşler var ama geriye bakmıyoruz. Evet. Şimdi an itibariyle yüzde doksanlık bir alım, yüzde onluk satış var. Ancak bu çok ilginç. Burada balina hiç yok arkadaşlar. Veya kendilerini saklamışlar. Çünkü bazı programlardan bunu saklayabiliyorlar. Ancak bugün için eğer buradaki şu yeşil etiket kapanışa kadar burada kalırsa çıkış var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Düşmeyecek. Ama bu etiket kalkarsa e, takip edemeyeceğimiz için orada e, düşüş gelebilir. Buraya baktığımızda neredeyse yüzde kırk dokuz oranında bir satış skalası görüyoruz. Geriye kalan yüzde elli birlik seviyede de alsat yapılıyor. Yalnız içeride e, balina yok. Ama bir alım yapıldığını burada net bir şekilde görüyoruz. Yeşil çizginin buradaki osilatörde yeşil çizginin alt seviyelere doğru gidiyor olması da düşüşün bize olduğunu gösteriyor. Bakın bunlar buradaki parametrelerin tamamı bize durumun iyi olmadığını ifade ediyor. Şimdi Elliott Wave dalga formasyonuna baktığımızda yüzde otuz sekiz nokta ikilik bir kanaldayız. Eğer ola ki bu kanalı kırar ise iki bin üç yüz yirmiden mutlak dönmesi gerekir. Aksi takdirde az önce verdiğim şablon gerçekleşir. Birkaç formasyon veriyoruz, birkaç senaryo veriyoruz. Senaryolara göre hareket edersiniz veya etmezsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Evet, buradan aşağıya düşüşün geleceğini gösteren bir hareket var. Çünkü burada bir sonlandırma gelmiş. beşinci dalgada ardından bir yükseliş, ardından tekrar bir düşüş gelecek. Tabii ki bunları daha değerlendirmemiş ama net biçimde görülüyor ki burada aşağı yönlü bir trend gerçekleşiyor.
Evet, burada da düşüşü net biçimde buluttan görebiliyoruz. Yine burada farklı bir hacim R S I'yi görüyoruz. Bunun da aşağı yönlü eksi seviyelerde olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunların hiçbiri olumlu değil. Ama yukarı yönlü bir hareket desteği şu anda var. Altta gri bir mum yükselmiş, ortalamaya çok yakın ve bu ortalamanın e, üzerine çıkabilecek bir yeşil mum veya kırmızı mum yukarıya çıkışı destekler arkadaşlar. Kripto sıcaklık haritasına baktığımızda altlara indikçe kırmızıların ne kadar fazlalaştığını görüyoruz. Aslında piyasa şu anda tamamen bir e, dengesiz ortamda gidiyor. Çünkü Bitcoin altların çıkmasına asla izin vermiyor. Herkes tutturmuş bir ayı boğa sezonu diye e, insanların aklını çelip duruyorlar. Her duyduğunuza, her gördüğünüze inanmayın arkadaşlar. Evet, şimdi korku endeksine baktığımızda elli yedi seviyelerinde ol-, olduğunu görüyoruz. E, açgözlülük skalası içerisinde yer alıyor bu. E, ancak bunun seksen beşlerde olduğunu falan gayet güzel, e, biliyoruz ki önceki aylarda ancak yetmiş ikilerden birden elli yedilere düştü. Eğer buradaki sarı kısma geçerse, yani ellinin altına geçerse korku ufak ufak başlar. Çok büyük bir e, gerileme yaşandı. Maalesef piyasa genel anlamda güven vermiyor. iki trilyon iki yüz kırk milyar dolarlık bir total hacim var. E, burada yüz yirmi beş tane majör coin'in olduğu rakamdır bunlar. E, otuz altı milyar şu ana kadar para girmiş. Derinlik çok yüksek olduğundan bu rakam, e, güçlü bir çıkışı simgelemiyor. Bunun içerisinde Ethereum, Bitcoin ve yüz yirmi üç tane majör coin rakamları oluşur arkadaşlar. Total ikiye bakalım. Total ikide dokuz milyar para girmiş. Total üçte dört milyar dolar para girmiş. Tether dominansına baktığımızda bir, yüzde bir nokta elli altılık bir düşüş var. Bu da marketin çıkacağı yönündeki bilgiyi bize anlatır. Tether dominansı düşerse market yükselir. Evet, Bitcoin dominansı, e, düşünüldüğü gibi değil. Yani dominans düştüğünde altlar yükselir, e, lafı hikayedir. Bunu her seferinde anlatıyorum. Tekrar anlatıyorum.
Öncelikle başlangıç seviyemiz yüzde elli beştir. yüzde elli beşin üzerinde yüzde altmış ikiye kadar olan ara hareketlerde doyuma ulaştığı zaman ve total hacim ciddi rakamlara ulaştığı zaman Bitcoin doyuma ulaşmış demektir. Ve bu arada da e, altların dominans seviyesi on iki ile yirmi arasında seyrettiğinde altlarda yürüme başlar arkadaşlar. Yani durup dururken burada Bitcoin düşünce altlara e, giriş olmaz. Hani bir iki tane hareket böyle oluyor diye bunu genele yansıtamazsınız. Bu çok mantıklı değil. Şu anda piyasanın yönünü size göstereceğim. Şu anda piyasanın yönü yüzde elli iki nokta üç ile pozitif olsa da bir anda tersine dönebilir. Çok, çünkü çok e, kırılgan bir yapıya sahip. Kırk yedi nokta yedide satış baskısı var. Onu ifade edelim. Büyük satışları burada görüyoruz. Tabii öncelikle ben kullanıyorum onları. O yüzden e, burada L R C'nin şu anda al satına bakalım arkadaşlar. Evet, orta ölçekli balinaların olduğunu görüyoruz. Aslında bunlar balina değil, bunlara Yunus denir. bir milyon doların üzerindeki hareketlere balina, beş yüz bin dolar civarındaki hareketlere Yunus, iki yüz elli bin dolar hareketlere köpek balığı gibi bir takım ifadelerimiz var. Burada şu anda anlık yüzde altmış bir nokta yirmi ile küçük emirlerin yüzde altmış oranında alım yaptığını görüyoruz. Sağ taraftaki satış bölgesinde yüzde kırk beş ile küçük emirler satıyor, yüzde elli beş Yunuslar satıyor. Sol tarafta daha ziyade alımlar, bakın şu bölgelerde çoğalmış, yani sıfır nokta iki bin dört yüz elli üç seviyelerinde alımlar var. Burada da satış bölgeleri iki bin dört yüz altmış dörde kilitlenmiş durumda. iki bin dört yüz altmış yedi arasında şurada bu bölgede yoğunlaşan bir şey var ama e, küçük oyuncu nedendir bilinmez burada yoğun bir şekilde alım yapıyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı olmuşuzdur. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.